Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben balkona yerleştim, kahvemi yaptım, böyle yanıma aldım. Şimdi sizinle birkaç alışveriş paylaşacağım. Şimdi bugünlerde çok fazla tabii dışarıya çıkıp alışveriş yapmıyoruz ama online'dan sipariş ettiğim birkaç parça alışverişim vardı. Onları sizinle paylaşmak istedim. Belki ihtiyacınız olan ürünler vardır içinde veya almayı düşündüğünüz, emin olamadığınız. Ben gelen ürünleri çok beğendim. Belki sizin de hoşunuza gider. Şimdi hemen aldıklarıma geçelim. Ee, tabii ki önce e, şöyle bir, birkaç parça e, mutfak alışverişim var. E, onları göstereceğim. Zaten hepsi Tchibo'dan aldığım mutfak alışverişleri. Ama ondan öncesinde çekmece düzenlemek için e, iki parça separatör almıştım ben Trendyol'dan. E, alalı da bayağı bir oldu açıkçası. Ancak onları e, sizinle şu şekilde paylaşacaktım. E, bir çekmece düzenleme videosu çekmek istemiştim. E, ve bu ürünleri de size orada e, gösteririm diye düşünmüştüm. Ama açıkçası kendimde o e, motivasyonu bulamadım. E, çekmeceleri de düzenleyemedim. E, dedim ki alışveriş videosunun içine ekleyeyim. Sonrasında tekrar e, çekmece düzenleme videosu çekmek istersem, e, o enerjiyi bulursam orada birlikte düzenleriz diye düşündüm. Şimdi aldığım ürünleri şu şekilde göstereceğim. Bir tanesi böyle bir parça. Şu şekilde. Üstü kadife yirmi dört bölmeden oluşan bir e, takı koyma, ne diyeyim, separatörü ya da e, tablası mı denir tam bilmiyorum. E, o tarzda bir organizer. Ben böyle bir şey almak istemiştim çünkü normalde zaten ürünlerimi kutuların içinde muhafaza ediyorum. E, takılarımı da bu arada çok seviyorum. Çok severek takıyorum. Özellikle küpe e, takmayı çok seviyorum. Küpelerimi ve takılarımı bunların içinde daha güzel muhafaza edebilirim diye düşündüm. Çok da kaliteli geldi bana. E, dediğim gibi Trendyol'dan bunlardan sipariş verebilirsiniz. Bir diğeri de şöyle on iki bölmeli olan, bu daha böyle bileklik ya da saat tarzı şeyleri koyabilirim diye düşündüm. Ya da büyük küpelerimi koyabilirim diye düşündüm. Bir de böyle bir parça aldım. Bunları dediğim gibi çekme, çekmecenin içinde değerlendireceğim. Bunun dışında Tchibo'dan aldığım ürünleri göstereceğim size. İlk önce ihtiyacım olan bir parçayla başlayacağım. Bunu ben tabii açıp kullandım. O yüzden şöyle kutusunu atmadım, sakladım. Şu şekilde tereyağı bıçağı aldım. Ee, içinden dört tane bıçak çıkıyor. Onlar da şöyle sizin için yanında getirdim. Şöyle. Şu şekilde bıçaklar.
Ee, zaten normal bir çatal kaşık takımınız varsa çok rahat bununla kombinleyebiliyorsunuz. Ee, ben bunun e, sapı ahşap olanlarını da görmüştüm. Ancak onlar çok benim çatal bıçaklarımla kombinlediğimde güzel olmayacaktı. Ee, bu daha şık duruyordu. Kullandık da biz bunu bu sabah ee, ve çok da memnun kaldık. Hoşumuza gitti. Kullanımı da çok güzel. Ağır da bir ürün, yani öyle hafif bir parça değil. Ee, bir kutunun içinden dediğim gibi dört tane çıktı. Şimdi ben memnun kaldığım için bundan bir kutu daha sipariş vereceğim ve sekize tamamlamayı düşünüyorum. Bu bu şekildeydi. İhtiyacınız varsa tavsiye ederim. Diğer bir ürün de şu şekilde pişirme matı. Bu pişirme matlarını ben daha önce görmüştüm farklı bir markanın. Ancak sanırım Türkiye'de satılmıyordu o marka. Ee, öyle biliyorum. Ee, Tchibo'da gördüm bunların satıldığını ve hemen almak istedim. Henüz kullanmadım. Hatta şimdi sizinle beraber açacağım. Aa, çok tatlı. Böyle lastikleri de varmış, saklaması kolaylık olsun diye. Şöyle açalım. İki renk bu. Biri böyle pembe, toz pembe. Diğeri de su yeşili sanırım bu renk. Ve onun rengine uygun lastikler yapmışlar. Çok tatlı. Aa, gayet güzel. Şöyle, burası ıı, silikon tamamen bu. Hmm. Eksi otuzla artı iki yüz otuz dereceye kadar kullanabiliyor musunuz bunu? Ee, bıçak kullanmayın diyor üstünde. Evet, çok güzelmiş. Çok beğendim. Çok da tatlı görünüyorlar. Gayet hoş. Bunları böyle e, fırın e, tepsinizin içine yerleştiriyorsunuz. Aynı yağlı kağıt mantığında. Sonra üzerinde neyi pişirmek istiyorsanız koyuyorsunuz, pişiriyorsunuz ve sonrasında bunu yıkıyorsunuz. Ee, sanırım elde yıkanıyor bunlar. Galiba evet. Ee, sonra da e, sürekli kullanabiliyorsunuz. Yani yağlı kağıdınız bittiğinde sürekli yağlı kağıt almak zorunda değilsiniz. Bu şekilde pişirme matı kullanabilirsiniz. Diğer rengini de göstereyim. O da çok tatlı, bayıldım. Yalnız şöyle bir şey var. İkisinin dokusu biraz farklı. Şöyle e, bu e, su yeşili olan e, şu delikler Daha belirgin delikler. Yani şunda bunun üstün, üstü tamamen delikli görünüyor ama tamamen kapalı. Bunun üstünde bir şey var. Silikon devam etmiş burada. Ve bu kapalı şu anda ama bunda delikler böyle hava alacak şekilde. İkisi farklı ve bu daha ince bir malzeme, su yeşili olan. Açıkçası farkını ben de bilmiyorum. Deneyip öğreneceğim. Ama ikisinin üstünde de aynı ibareler var. Kullanım yerleri bakımından. Bunları kullanacağım, deneyeceğim. O şekilde göreceğim. Ama ben beğendim. Hoşuma gitti benim. Yani bunları e, uzun vadede kullanabilirsiniz. Ben yani malzemelerine baktığımda onu anlıyorum şu an. Uzun vadede kullanılabilecek e, güzel bir ürün. Beğendim. Hemen şurayı hızlıca boşaltalım. Şu lastikleri yani düşünmeleri bile çok güzel. Aynı renklerde. Şimdi diğer ürünümle başlayacağım. Bunlar da hem nihale hem de e, fırın eldiveni e, olarak kullanılıyor. Şöyle iki parça bir arada satılıyor. E, bir tarafı silikon, diğer tarafı bez. Şurada böyle elinizi sokabileceğiniz bir yer yapmışlar sanırım fırında kullanırken. E, fırından bir şey alırken kullanmak için elinizi sokabiliyorsunuz. Bunu beğendim ve burada da şeyleri var. Şöyle asabileceğiniz aparatları var. Ee, buradan da asabilirsiniz. Ben çok beğendim. Çok kaliteli duruyorlar. Renkleri de çok güzel. Şu şekilde bu tarafını nihale olarak kullanıp aynı zamanda da e, fırın eldiveni olarak kullanabilirsiniz. Benim bir tane fırın eldivenim vardı ancak fırın eldiveni taktığımda e, çok e, kalın e, ve kaba geliyor. Daha ince bir şey tutmak istediğimde tam kavrayamıyorum. İşte kayıyor falan sürekli. Bu böyle daha da ince bir ürün olduğu için daha kolay kullanırım diye düşündüm. Bir de silikon olmadığınızda fırın eldiveni eliniz bir süre sonra yanmaya başlıyor uzun tuttuğunuzda fırın eldiveniyle. O yüzden bunun silikon oluşu da biraz da almama sebep oldu bu ürünleri. Bunları da çok beğendim. Tavsiye ederim. Zaten şurada da göstermiş. Şöyle göstereyim size. Şimdi bir diğer ürünüme geçiyorum. Bunu da çok severek aldım. Şimdi şöyle açalım. Ops. Şöyle bir kelepçeli fırın kabı aldım. Bunun güzel yanı ne derseniz şu üstünde gördüğünüz taşıma kapağı. Bunu böyle bu şekilde kapatıyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Şu aparatlarını şu şekilde aldığınızda Bu şekilde taşıyabiliyorsunuz ürünü ya da kapağını kapatıp e, hava almamasını, daha taze kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Çok beğendim bunu da. Plastiği de ayrıca kaliteli, ince bir plastik değil. Zaten Tchibo'nun ürünlerinden ben hep çok memnun kalmışımdır. E, bu çeyiz alışverişi sürecinde de bayağı bir ürün aldım Tchibo'dan. E, hepsinden çok memnunum. Ayrıca bir tane kaşığı var e, Tchibo'nun. E, ondan da çok, çok memnunum. Onu da şimdi birazdan alıp size gösteririm. Onu kesinlikle tavsiye ediyorum. Yemek pişirirken başka kaşık kullanmıyorum. Her şeyde onu kullanıyorum. Ee, servis kaşıklarını sadece servis yapmak için kullanıyorum. Bu pişirme kaşığı. İnanılmaz memnunum. Göstereceğim birazdan. Önce şunu bir inceleyelim. Yani içine böyle kapattığınızda bir şey koyduğunuzda çok rahat açılmıyor. Yani hava almaz ve taşırken de korkmadan taşıyabilirsiniz. Ben zor açtım şu an <laughs> kapağı yani. Şimdi şöyle bir kılavuz çıktı. Bir de bunun başka bir güzel tarafını size göstereceğim. Bu kalıbın bir de şeyi var. Şekilli bir kabı var. Şimdi göstereceğim size. Yaptığınız keklere kalp şekli verebiliyorsunuz. Bunu şöyle açacağız sanırım. Evet, işte burada. Görebiliyor musunuz kalpleri? Böyle bir e, ne diyeyim kalıp var. E, bu kalıbı kelepçeli kalıbın dibine bu şekilde yerleştirdiğinizde e, yuvarlak bir kek elde edebiliyorsunuz. Ortası delik ve üstünde şu şekilde büyüklü küçüklü kalpler çıkıyor. Ben çok beğendim. Diğer kelepçeli kalıplarda böyle bir şey görmemiştim. İlk kez görüyorum. Ayrıca şu e, kapağı da görmemiştim. Evet, normal bildiğiniz kelepçeli kalıp. Şöyle bir alt tabanı var. Şöyle takayım ben. Bunu öyle göstereyim size. Şu meşhur San Sebastian keki e, ya da pasta mı, ne olduğunu tam bilmiyorum. Kek galiba, San Sebastian kek. E, denemeyen bir biz kalmıştık. Bunu <laughs> aldık. Şimdi biz de deneyeceğiz. Şöyle bir kelepçeli kap, su yeşili renginde. Çok tatlı. Şimdi şu kabı, kalıbı şu şekilde içine oturtayım, ben size göstereyim. Nasıl oldu? Aa, şunu önce açmamız lazım. Böyle oturtuyor. Biraz gürültülü bir video oldu şu an. Böyle Evet, şu şekilde buraya döktüğünüzde yani çift bir kalıpla iki şekil yapabiliyorsunuz. Çok güzel, ben çok beğendim. Sonra da bunu böyle kapatıyorsunuz. Evet. Başardım. Kekinizi pişiriyorsunuz. Bu şekilde kabını kapatıyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Pardon. Ondan sonra böyle alıp misafirliğe giderken yanınızda kekinizi götürebiliyorsunuz. Çok tatlı. Evet, şimdi size şu kaşığı da göstereceğim. Hemen alıp geliyorum. Evet, bahsettiğim kaşığı da aldım geldim. Bu şekilde silikondan, içinde sanırım çelik bir malzeme var. Onun üstüne silikonu kaplamışlar. Bu yüzden ağır bir kaşık. Diğer silikonlar gibi değil. Şurası köşeli geliyor. Bu yüzden bir şey sıyırmak istediğinizde çok rahat sıyırabiliyorsunuz. Şurası tencereye taktırdığınızda hiçbir şekilde düşmüyor ya da bir yere koymak zorunda değilsiniz kullanırken. Tencerenin içinde güvenle bırakabiliyorsunuz ve suya tuttuğunuz anda üzerinde ne varsa hemen akıp gidiyor. Ee, o yüzden aynı anda birkaç yemeği yaparken de çok rahat sadece tek bir kaşık kullanabiliyorsunuz. Ee, ben makineye atmıyorum bunu, elimde yıkıyorum. İnanılmaz memnunum. Ee, yemek pişirirken başka hiçbir şey kullanmıyorum. Ee, bunu da tavsiye etmek istedim. Hala var. Ben bunu e, çok önce almıştım. E, hala var, gördüm. E, bakabilirsiniz. E, fiyatı da aynı. Benim aldığım zamankiyle aynı. Herhangi bir artış olmamış. İzlediğiniz bir video olmuştur. E, ben Tchibo'nun ürünlerini çok beğeniyorum. Severek de kullanıyorum. E, birkaç parça daha almak istediğim ürün var. Ancak onları henüz sipariş etmedim. E, onları e, bu videoyu çekmek için de onları beklemek istemedim açıkçası. E, onları da farklı bir videonun içinde ben size yine gösteririm. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.